Sayın Ceylan.
Sayın Başkan, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan daimi kadrodaki üniversite mezunları işçilerin feryadı burada defalarca dile getirildi. Fakat hiçbir mesafe alınamadı. Memur ve sözleşmeli memur olarak çalışan arkadaşlarıyla aynı üniversitelerin aynı bölümlerinden mezun olup aynı işi yapmalarına rağmen statülerinin farklı olmasından dolayı eşit işe, eşit ücret ve özlük haklarından faydalanamayan bu işçilerin çığlığını duymamakta neden ısrar ediliyor? Üniversite mezunu işçilerimizin talepleri sadece statü değişikliğidir. Özetle kamu kuruluşlarında, belediyelerde ve kitlerde işçi statüsünde çalışan üniversite mezunu işçilerin isteğe bağlı olarak eğitimlerine uygun memur kadrolarına geçirilmesi için herkesin mağduriyetini önleyecek ve hak eşitliği sağlayacaktır. Bu talebin karşılanması eşit işe eşit ücret prensibinin de gereğidir ve personelin verimliliğini arttıracağı gibi çalışma barışına da katkı sağlayacaktır.
Sayın Köksal.